İnsanoğlu binlerce yıldır onun peşinde. Doğanın bize mucizesi, ekolojik dengenin köşe taşlarından birisi arılar. Arıların sürdürülebilir bir yaşam için önemi oldukça büyüktür. Albert Einstein'ın arılar için söylediği, yeryüzünden kaybolursa insanoğlunun dört yıl ömrü kalır sözünü çoğumuz biliriz. Dünyamız için yaşamsal öneme sahip arıları mesleği gereği çok yakından tanıyan, arıcıların dertleriyle dertlenen bir isme konuk oluyoruz. Ordu İli Arı Yetiştiricileri Birliği ve Balmer Anonim Şirketleri Yönetim Kurulu Başkanı Akın Çiftçi ile arı ve arı ürünlerini, arıcılık mesleğini ve bir başarının hikayesini Balmer'i konuşuyoruz.
bin dokuz yüz yetmiş dört Gölköy Direkli Belediyesi'nde doğdum. İlk ve orta, orta öğretimimi Direk'le yaptıktan sonra Perşembe Lisesi'nde öğretimimi tamamladım. Sene seksen yedi yılında aktif olarak arıcılığa başladık. Halen de aktif olarak arıcılık faaliyetlerimiz devam ediyor. Şu anda beş yüz kovan ve ana arı işletmesiyle beraber yanımda iki tane çalışan arkadaşımız ve çocuklarımla beraber aktif olarak arıcılık faaliyetine devam ediyorum. Birliğin iki bin sekiz yılında olan genel kurulda biz birliğin denetim kurulu üyeliğine seçilmiştim. iki bin on iki yılında yönetime seçildik. iki bin on altıda arıcılarımızın tercihiyle birlik başkanlığına seçildik. Yani bu ikinci dönemimiz, beş yılda birlik başkanı olarak faaliyetlerimiz devam ediyor.
üç bin beş yüz üye sayısıyla ülkemizin en büyük arıcılar birliklerinden birisi olan Ordu Arı Yetiştiricileri Birliği'nde başkanlık görevini iki bin on altı yılından itibaren başarıyla sürdüren Akın Çiftçi, Ordulu arıcıların Türkiye'nin dört bir yanında faaliyetlerini sürdürdüğünü söylüyor.
Birliğimizin üç bin beş yüz üyesi var. Aktif olarak şu anda faaliyetlerine devam ettiriyor. üç bin beş yüz tane üyemiz Türkiye'nin kırk beş elli tane ilinde e, faaliyetlerine devam ediyorlar. Bizim arıcılarımızın tamamı gezginci arıcı. Yaklaşık bir beş yüz tane falan arıcımız Ordu bölgesinde kestane balı üretimi yapan arıcılarımız var. E, arıcılarımız işte e, Akdeniz, Ege Akdeniz'den başlayıp Güneydoğu Anadolu, Doğu Anadolu ve yüksek kesimli yaylalarda faaliyetlerine devam ediyorlar. Hani şimdi e, zaten baktığımızda da Türkiye'nin yüz on ülkeden daha fazla bal üretiyor Ordulu arıcılar. Yani bu da, bunu da biz gezginci olmasına bağlıyız. Hani e, gerçekten üretimle ilgili de doğadan sofraya en doğal besin maddesini üretip Tüketicilere sunuyorlar. Türkiye'nin elli tane ilinde arıcılarımız mevcut. Yani Ege, Akdeniz'den başlayıp işte e, Güneydoğu Anadolu, Doğu Anadolu, İç Anadolu, ayçiçek üretimine giden, Trakya bölgesine giden arıcılarımız var. Yani faaliyetlerine bu şekilde devam ediyorlar. Gerçekten zor şartlarda belki e, şartlar şu anda biraz daha e, rahatlaştı ama yani işte daha farklı şeyler var. E, işte bir, bugün bir barakamızda televizyonumuz, buzdolabımız, her türlü şeyimiz mevcut. Güneş paneliyle işte ışık olayını, elektrik olayını çözmüş oluyoruz. Geçmişe göre daha rahatız ama yine de zor şartlarda üretiyoruz.
Doğanın en değerli besin maddelerinden birisi olan balı sofraya ulaştırmak için gecesini gündüzüne katan arıcılarımıza ne kadar teşekkür etsek azdır. Kendisi de bir arıcı olan Başkan Çiftçi'den bal çeşitlerini ve balın dışında diğer arı ürünlerini öğreniyoruz.
Şimdi kestane balı Karadeniz bölgesinde olan bir balık. Doğu Karadeniz, Batı Karadeniz, işte şeyden Sakarya'dan şeye, Rize'ye kadar, Artvin'e kadar, işte Balıkesir bölgelerinde falan kestane balı üretimi zaten mevcut. Bizim bölgemizde de kestane balı üretimi var. Biz şimdi bu bölgede dedim ya az önce işte beş yüz tane arıcımız, kestane balı üreten arıcılarımız var mutlaka. Yani baktığımızda da diğer işte çam bal üretimi var. Son iki yılda olmuyor. Çam bal üretiminin yüzde doksanının üretimi Türkiye'de. Ama son iki yılda maalesef yani işte en son yangınlar ve küresel ısınmadan dolayı yaşadığımız sıkıntılar var. Yani küresel ısınma da en çok bizleri etkileyecek. Şimdi Akdeniz bölgesine giden arıcılarımız narenciye bal üretimi yapıyorlar. Doğu Anadolu, Güneydoğu'ya giden arıcılarımız üşkül bal üretimi yapıyorlar. Yüksek rakımlı yaylalarda da çiçek ballarımız var. Yani gerçekten bizim e, ballarımız gerçekten kaliteli. İşte e, biz e, gerçekten pazarda e, hak ettiği değeri bulduktan sonra en kaliteli balları zaten üretiyoruz. Arıcılarımız da bu bağlamda çalışmalara devam ediyorlar. Yani şimdi e, daha sonra pamuk balı üretimine giden arıcılarımız da var. Yani aklınıza, aklımıza hangi bal gelirse bizim arıcılarımız üç bin beş yüz tane arıcımız bunun tamamını üretiyorlar ve e, bütün ballarımız da e, kaliteli ve bütün özveriyle üretilen ballar. Doğadan sofraya en güzel, e, en değerli besin maddesini üretiyoruz. Tabii ki son dönemde diğer arı ürünleriyle ilgili yapılan çalışmalar da var. Pandemi döneminde gerçekten arı ürünleri daha ön plana çıktı. Sadece arının baldan ibaret olmadığını, polen, propolis, arı sütünün de e, yaptığımız çalışmalar var. İl Müdürlüğümüzün e, ve DOKAP'ın desteklediği arı sütü projeleri var. Gerçekten ben hem İl Müdürlüğümüze hem DOKAP'a teşekkür ediyorum. Bakanlığımızın desteklediği genç çiftçi projeleri var. Yani e, tabii ki bu bağlamda e, işte en son kırsal, kırsal kalkınma destekleriyle ilgili ekipman yenilemede e, bakanlığımızın bir şey destek programı vardı. Biz de e, bu konuda e, proje anlamında arıcılarımıza yardımcı oluyoruz birlik olarak. Yani inşallah daha iyi şeyler olacağını düşünüyoruz.
Ülkemizde sektörün en büyük projesi olarak kayıtlara geçen ve Türkiye'de bir ilkin başarıldığı Arım Balım Peteğim projesi kapsamında kurulan tesis hakkında ve Balmer'in faaliyetleriyle ilgili işin cefasını çeken isimlerden birisi olan Akın Bey'den detaylı bilgiler alıyoruz.
Balmer tesisi iki bin sekiz yılında Arıcılık Araştırma Enstitümüz tarafından projelendirilen, iki bin on bir yılında inşaatına başlanan, Bizim e, Ordu Arıcılar Birliği, e, Sinop, Samsun, Giresun, Rize, Trabzon, e, Rize birliklerinin işte ortak olduğu, Ordu Ticaret Sanayi Odası ve Esnaf Odası'nın e, ortak olduğu bir proje. Yani e, biz iki bin on sekiz yılında bu burayı ilk kurulduğunda bazı sıkıntılarımızı yaş- yaşamıştık. Yani maddi anlamda bazı sıkıntılar yaşamıştık. Birlikler olarak bizim bütçelerimiz belli. Ama daha sonra işte yaptığımız çalışmalar neticesinde e, gerçekten iyi bir duruma geldik. Yani bu tesiste Balmer tesisi kurulduktan sonra iki bin on sekiz yılında Almanya'ya o yıl biz iki yüz elli ton bal göndermiştik. iki bin on dokuz yılında yine gönderdik. iki bin yirmi yılında İngiltere, Hollanda, yani bunlar da devam ediyor. Şu anda yaptığımız çalışmalar var. Dünyanın farklı ülkelerine mutlaka bu tesisten bal göndereceğiz. Amacımız yani ballarımızı ihraç edip ülkemize döviz girdisi sağlamak. Yani hem bu arıcılarımız için hem de devletimiz için önemli zaten. Bunun farkındayız. Biz e, yani birlik olarak gerçekten ben e, altı tane birlik başkanımız daha var. Ticaret Sanayi Odasımız ve Esnaf Odamıza. Biz gönül birlikteliği yapıp Balmer Şirketi çatısı altında birleştik. Zaman zaman sıkıntılarımız oldu. İl müdürlüğümüz bize önderlik etti. O dönemde biz bütün ilçelerimize gittik, arıcılarımızla bir araya geldik. Yani bize inandı. Yani bize inanıp bu, bu projeye destek veren ben arıcılarımıza da teşekkür ediyorum ayrıca. Ama bu Balmer tesisi kurulduktan sonra biz birlik olarak yani bir sorumluluk aldık Ordu'da. Bütün arıcılarımızın yani elimizden geldiği kadar bir kısım arıcılarımızdan balları aldık. Yani paketlemesini yaptık, dolumunu yaptık. Yani e, en azından bir T M O görevi yaptığımızı düşünüyorum. Ordu Arıcılar Birliği bal alımına başladıktan sonra bizim biz göreve geldikten sonra biz e, ben göreve gelmeden önce on sene boyunca bizim ballarımız standart bir fiyatta kalmıştı. Ama ondan sonra şu anda balımız dört katı fiyatlara çıktı. Bu da hem Balmer'in hem de birlik olarak, birlik yönetimi olarak bize destek veren üyelerimiz olarak herkesin bunda payı var. Sadece benim payım yok. Biz sadece bu işin öncülüğünü yapıyoruz. Yani gerçekten insanlara, üyelerimize gerçekten verilmiş çok sözlerimiz vardı. Biz sözlerimizi yerine getirdiğimizi gerçekten düşünüyoruz. Zaman zaman eksiklerimiz olur ama yani verilmiş sözlerimiz yapacak çok işimiz var. Biz hiç şey yapmadan bir şekilde yolumuza devam edeceğiz. Bizler birlik olarak bal alımlarında gidiyoruz. Arıcılarımızın mekanlarında buradan işte bizim gıda mühendisimiz, çalışan arkadaşlarımızla beraber beş kişilik il müdürlüğümüzden beş altı kişilik bir ekip kurduk. Gittik, yerinde numuneler aldık. Analizden geçen ballarımızı buraya getirdik. Depolamasını yaptıktan sonra yani depolamasını yaptık. Orada işte tesis zaten tekrar tesise gelen balların tekrar analizlerini yaptık. O ısıtmadan itibaren işte dolumu, dökümü, dolumu, pastörizesi hepsi yapıldıktan sonra kademeli olarak o iş bölgeden doğru balımız en son paketlemeye gidiyor. Yani e, buraya gelen balların tamamı analizleri yapılmış halde. Yani analizi yapılmayan hiçbir balı da biz tesisimize e, sokmuyoruz. Burada e, Balmer markası ve Birlik markası adı altında gerçekten ve Balmer'de paketlenen her bal yani bizim e, Bakanlığımız zaten buranın Balmer'in e, tesisi kullanım bize ait ama buranın laboratuvarı arıcılık araştırmada. Yani arıcılık araştırma e, tesis e, personel arkadaşlar orada bütün şeylerini, balların analizlerini yaptıktan sonra bize olumlu olan balları biz burada paketleyebiliyoruz. Onların onayı olmadan hiçbir balı da biz burada paketlemiyoruz. Yani e, gerçekten bu tesiste paketlenen balları tüketici gönül rahatlığıyla tüketebilir düşüncesi içindeyiz. Aslında biz burada Türkiye'nin kırk beş elli tane ilindeki balları getirip burada e, paketlemesi yapılıyor. Ve tabii ki yani Türkiye'nin balı dünyaya satılıyor. Yani sadece Ordu olarak bakmayalım. Bizim yetmiş dokuz tane ilde il birliğimiz var. Yani e, seksen iki bin biz ar- arıcı ailesiyiz sonuçta. Biz biriz bütünüz. Yani Türkiye arıcıları olarak birlik beraberlik içinde. Şimdi baktığımızda yetmiş dokuz ilde bizim birliğimizin olması sebebiyle bizim bazen işte kazadır, ufak tefek sıkıntılardır olduktan sonra biz orada birlik başkanımızı arayınca herkes koşarak gidip bütün dertlerimize biz ortak olabiliyoruz. Her, her anlamda birbirimize destek olabiliyoruz. Bu da bizim için yani gerçekten e, birlik, birliktelik de bu yani sonuçta camia olarak genel olarak baktığımızda birliktelik de bu. Yani yetmiş dokuz il birliği arkadaşlarımızla beraber artık e, hareket ediyoruz. Şimdi e, işte burada e, Tarım Kredi'nin ballarını da biz paketliyoruz. Tabii ki onlar da gidip farklı bölgelerden bal alıyorlar. Yani sadece Ordu'dan değil, farklı bölgelerden. Bizim üretimimiz ağırlık olarak petekli bal üretimi. Süzme bala e, Tarım Kredi'nin de yaklaşık yıllık işte beş yüz ton civarında bir balını biz burada paketliyoruz. Yani iki bin yirmi üçte paketledik. Yani bizim amacımız arıcıdan alınsın bal çok önemli değil. Ordu'dan alınması da önemli değil. Ordu arıcıdan alındıktan sonra bizim için Muğla'lısı da aynı, Hakkari'lisi de aynı, Karslısı da aynı, Erzurumlusu da aynı. Yeter ki hani seksen iki bin arıcı ailesi bu işten fayda sağlasın, bu işten faydalansın.
Tarım ve Orman Bakanlığı'na bağlı, alanında Türkiye'de ilk ve tek olan Ordu Arıcılık Araştırma Enstitüsü'ne gelen balların tamamının analizlerinin yapıldığını söyleyen Ordu Arı Yetiştiricileri Birliği Başkanı Çiftçi, burada paketlenen ürünlerin gönül rahatlığıyla tüketilebileceğinin altını çiziyor ve ekliyor. Burada kazanan, geçimini arıcılıktan sağlayan seksen iki bin aile ve ülkemizdir.
Bu tesis yani sadece Ordu'da altı tane ilin paydaşı olduğu on iki bin arıcının değil, Türkiye'nin bir tesisi. Burada üç var diye döndüğümüz zaman burada yaklaşık yani yedi bin beş yüz ton civarında bir bal paketlemesi yapılabilir ileriye dönük olarak. Zaten e, bugün bizim işte Avrupa ile yaptığımız, bal ihracatıyla yaptığımız çalışmalar neticesinde biz e, zaten şunu düşünüyoruz. Yani burada bizim Ordu arıcılarının on yedi bin ton balı e, üretimi var. Bu bölgede de otuz, yaklaşık yirmi beş bin ton bal var. Yani altı tane ilde. Bizim amacımız yani e, gerçekten bu tesiste altı tane ilde üretilen Yani yaklaşık balın yüzde otuzunu burada paketleyip ihraç etmek bizim en büyük hedefimiz. Yani bu bağlamda biz arıcılarımızın refah seviyesini yükseltebiliriz. Az önce de söyledik, gençlerimizi bu işe yönlendirebiliriz. Balmer sadece bölgenin değil, Türkiye arıcılığının, Türkiye arıcılığı için önemli. Ben gerçekten bu tesisin başından itibaren e, eme, emek veren, bu tesisin içinde olan ve bizlere destek veren herkese teşekkür ediyorum. Gerçekten iyi bir tesis yapılmış. Ha, ufak tefek sıkıntılarımız oldu. Bunları atlattık. İnşallah bundan sonra daha iyi şeyler olacak. Yani biz e, Balmer sayesinde ben şuna inanıyorum ki ilerleyen yıllarda belki e, bütün kamu ihalelerinde bu tesisin öncülük olacağını düşünüyorum ve Balmer tesisinin bütün kamu, kamunun bütün işte askeriyedir, e, hastanelerdir, işte üniversitelerdir, kredi yurtlardır. Yani bütün her yere ben bu tesisten bal gideceğini düşünüyorum. Niye bal gidecek? Sonuçta burada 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 paketlenen ürünler gidecek. Niye gidecek derseniz de buranın burada paketlenen ballar kaliteli ballar. Kaliteli balları paketliyoruz. İnşallah yani üç beş sene içinde biz e, önümüzü daha iyi göreceğiz. İnsanların tercihi olacağız. Balmer'de paketlenen ballar insanların tercihi olacak. İnşallah yani bölgemiz içinde, arıcılık içinde, tüketici içinde inşallah hayırlı olur diye, diye düşünüyorum.
Türkiye'de arıcılığın başkenti olan Ordu'da bu alanda yaşanan önemli bir sıkıntıya değinen Akın Çiftçi, arıcılıkta yaş ortalamasının elli iki buçuk olduğunu belirtti ve gençleri bu mesleğe yönlendirmezsek Ordu'da arıcılığın ileriki yıllarda bitme noktasına gelebileceğini vurguladı.
Sürdürülebilirlik anlamında yaşadığımız sıkıntılar var. Yani genç arıcılar artık yetişmiyor. Dün bir ilçemize gitmiştim. Arıcılık ortalaması elli iki buçuk. Ben elli, kırk beş, elli elli beş demiştim ama baktık gerçekten elli iki buçuk bir ortalama var. Yeni arıcılarımız e, tabii ki insanlar çok tercih etmiyor. Gerçekten tarım ülkemiz için önemli, üretim önemli. Biz e, gerçekten çocuklarımızı bu işe teşvik etmemiz lazım. Yeni arıcıları yetiştirmemiz lazım. Bu işin de devamlılığı olması lazım. Yani sadece e, kovanda değil, arıcılıkta da üretim şart. Yani üretim üretmeyen bir ülke gerçekten e, sıkıntı yani giderekten durum sıkıntılı şeye gidiyor. İnşallah genç arıcılarımız yetişir. Biz elimizden geldiği kadar, bakanlığımız elinden geldiği kadar destek oluyor. İnşallah bu bağlamda daha da iyi şeyler olursa bizim balımızın büyük bir bölümünü biz ihracata gönderiyoruz. Gerçekten e, bazı sıkıntılar yaşıyoruz zaman zaman. Merdiven altı üretimlerle ilgili yaşadığımız sıkıntılar var. Bunlar ortadan kalkarsa genç nesil arıcılığı mutlaka e, tercih edecektir. Bu sene e, hem bizim işte yaptığımız çalışmaların üç dört seneden beri yaptığımız çalışmalar neticesinde hem de ihracatın önü açıldı. Yani gerçekten bal şu anda istediğimiz bir yere geldi. Ha bu bağlamda girdi maliyetleri de biraz arttı ama hani girdi maliyetlerinin artması da tabii ki bizim e, şeyi biraz da eksi yönde şey yapıyor. Şimdi e, biz arıcılıktan kendimiz çocuk biz para kazandığımızı çocuklarımıza inandırırsak çocuklarımız mutlaka bir işi, bu işi yaparlar. Ya amaç bu işi gençlere devredebilmek.
Piyasada merdiven altı diye tabir edilen ve bal sektörüne büyük zarar veren arı görmemiş balların piyasada bulunmasından büyük rahatsızlık duyan, sektörün hem üretici hem de yönetici pozisyonundaki tecrübeli ismi Akın Çiftçi önemli uyarılarda bulunuyor.
Aslında şimdi şöyle bir şey var. Gerçekten arıcılarımız en kaliteli balı üretmek için, yani bal farklı beslemelerle olsa, oldur arıcı gidip de Hakkari'de, Van'da ne bileyim üç milimlik kontaplağın içinde, yılanın çıyanın içinde atıyorum. Yani bazen tozu toprağın içinde o işi zaten yapmaz. Kendi harmanında farklı beslemelerle balı yapar. Biz gerçekten en kaliteli balı üretmek için o bölgelere gidiyoruz. Yani mücadelemiz o. Yani işte insanlar çeliğiyle, çocuğuyla, bazen bir bakıyoruz arıcı ziyaretlerine gittiğimizde bir bakıyoruz işte üç yaşında çocuğu var veya bazen işte farklı şeylerle zor şartlarda şey yapıyor. Bak, e, inanın suyunu getirdiği zaman işte hortumla suyunu getirmiş, belki ısınmış, o suyu içemiyor, tekrar arıcıyla su alma. Gerçi zor şartlarda biz bunu yapıyoruz. Ama arıcı aslında kalitesiz, balık kalitesiz, kalitesiz yapmıyor. Bunu merdiven altı üretimle hiç arı görmemiş ballar var. Yani şimdi ben buradan tüketicilere şunu söylemek istiyorum. Gerçekten market raflarında yani yirmi yirmi beş otuz liraya bal olmaz. Bizim zaten şu anda birlik olarak bizim aldığımız fiyat otuz iki otuz üç otuz beş lira. Yani gerçekten bunu düşünerekten hareket etsinler. O e, market raflarından zehir alıp yemesinler. Birliklerden ve bildik firmalardan bal alırlarsa, yani orada e, bir firmanın biz balını paketliyoruz ve başından sonuna kadar da e, bunun laboratuvar analizleri zaten yapılıyor. Yani gerçekten bildik yerlerden, birliklerden ve bildik firmalardan almalarını biz tavsiye ediyoruz tüketiciye. Biz, ben de e, arıcıyım. Belki balı ben gidip aldığımda bunu e, tadından anlayamayabilirim. Yani damak tadı farklı bir şeydir sonuçta. Bazı şeyleri anlamayabiliriz ama bunu en iyi laboratuvardan anlarız. Laboratuvar ortamında analizleri yapılan balların e, tercih ederlerse, birliklerden, birlik firmalardan alırlarsa hem yani kendilerini zehirlemiş, zehirlememiş olurlar. İçinde ne olduğunu bilmiyoruz bazen üretilen, yani merdiven altında üretilen balların. Artık yani gıda ile alakası var mı yok mu o da belli değil. Gerçekten bakanlığımız denetimlerini yapıyor ama bazen e, sahtekarlar bizden bir adım önde gidiyor. Bizim başımıza sıkıntımız. İnşallah yani e, yeni bir tebliğ çalışmaları da var. İnşallah bu bağlamda bazı analizler de bu tebliğe konulursa inşallah hem biz rahat edeceğiz arıcılar olarak hem de tüketiciler rahat edecekler ve gönül rahatlığıyla ballarımızı tüketebilecekler.
Arı varsa hayat var, çiçek varsa bal var. Allah'ın insanlara bir lütfu olan arı ailesi bir ana, binlerce işçi ve yüzlerce erkek arıdan meydana gelir. Aslında arılar kendi hayatını daha iyi sürdürebilmek adına arı sütü, propolis ve bal gibi ürünleri üretiyor. Bize de doğanın bu mucizesinden faydalanmak kalıyor.
Detayları uzmanından dinliyoruz.
Tabii ki ana arı kovanın bir nevi reisidir zaten. Kovanı yöneten, işte e, yumurtlayıp kovanın çoğalmasını sağlayan kovanın bir nevi yöneticisidir. O e, ana arı ne kadar kaliteli olursa bir kovanın o kadar kaliteli olur. Bir ana arının ömrü iki yıldır. iki yıldan sonra ana arı, e, ana arıyı değiştirmediğimiz zaman yeterince verim alamayız. İki, iki, her iki yılda bir ana arıyı değiştirmemiz gerekir yeterince verim almak için. Yani erkek arı var, işte erkek arı var kovanda. Onlar da döllenmeyi sağlarlar. Bir de işçi arı var, tarlacı arılar var. Onlar da gidip doğadan e, bal taşırlar. İşçi arıların e, kışın e, mevsimde ömrü kırk gün, kışın altı aydır. Arı kırk gün kırk gün balı taşır, belki kendi getiremediği bir balı şey yiye, yiyemeden ölür yani kovanda. Yani çalışan bir arı kırk günde kırk günlük bir ömrü var. Yani kırk gün şeyde bal taşıdığı zaman e, sezonda arı ölür. Yani kendi getirdiği balı tabii ki yiyemez. Zaten arılar e, balı e, bizim için de yapmıyorlar açıkçası. Biz bir nevi arıyı şey olarak kullanıyoruz. E, üretim için şey yapmış oluyoruz. Onlar aslında kendi aynı bizim yaptığımız gibi, yani arı mübarek bir hayvan sonuçta. Kur'an'da da tabii ki yeri var. Hani e, orada kendi e, yavruladıkça kendi e, kovandaki e, yavrularını beslemek için bal taşıyor kovana. Yani aslında bizim için değil kendileri için taşıyor ama biz de onu alıp e, en doğal besin maddesi olaraktan tüketicilere sunuyoruz.
Şifa deposu bin bir derde deva arı ürünlerinin faydası saymakla bitmiyor.
Balların kendilerine göre özellikleri var. Kestane balını çok aşırı derece yiyemezsiniz. Orman gülü balı vardır, çok aşırı yiyemezsiniz. Onların onları şifa niyetine, işte astım, öksürüklü bazı şeyler için tüketilebiliyor zaten ve bir, bir şifa niyetine biz e, yani biz değil, alan da zaten e, tüketicilerimize de biz onun farkındalar zaten. Ne, ne için aldıklarını da biliyorlar. Kestane astımdı, öksürüktü. Yani çiçek balını zaten soframızda mutlaka tüketmemiz, tüketmemiz gerekir. Doğal bir besin maddesi, yani doğal bir besin maddesi. Yani e, baktığımızda çam balının farklı bir özelliği var. İşte diğer balların farklı özellikleri var. Ama baktığımızda diğer arı ürünleri dediğimiz işte polendir. Mesela poleni her sabah bir kaşık, yani insanların e, yani hücre yenilemede falan her türlü katkısı olan bir şey. Arı sütü. O da yine hücre yenilemede, yani kendini insanlara belli yaşada şey yapılıyor. Mesela kanser hastalarına bugün doktorlarımızın bile tavsiyesi. Yani biz burada bunları ben söylerken de e, bir bilim adamı olarak değil de üretici olarak söylüyorum tabii ki. Yani e, tabii belli oranda doğada zaten doğada da yüzde beşe kadar şeker var çiçeklerde. Yani şeker hastalarının bile orada bir tane hocamız bunun çalışmasını yaptı. Belli miktarda yenilebileceğini söylemişti. Yani propolis yani yine de kullanmamız gereken e, bir ürün. Yani bütün arı ürünlerinin e, biz e, aslında bunun üniversitelerle, arıcılık araştırmayla ortaklaşa çalışıp bunların gerçekten e, bu bağlamda ne kadar neye şey yapıldığını bir çalışma örneği olarak tüketicilerimizin önüne koyarsa tabii ki daha iyi olur. İnşallah ileriki yıllarda üniversitelerimizde, arıcılık araştırmamızla, yani diğer kurumlarla bu işin üstesinden geleceğiz.
Arıcılıkta gönül birliğinin altını kalın çizgilerle çizen Ordu Arı Yetiştiricileri Birliği Başkanı Akın Çiftçi, birlik olarak binlerce üreticinin her zaman yanında olduklarını, bundan sonra da olacaklarını belirterek, üretmek onlardan, pazarlamak bizden diyor.
Üreticilerimiz zor, zor şartlarda üretimlerini yapıyorlar. Başından beri biz bir söylüyoruz zaten. Yani e, baktığımızda gerçekten zorlu şartlarda bal üretiyorlar. Üretmeye devam etsinler. Biz pazarlamak için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Üretmek onlardan, pazarlamak bizden. Hem e, bizler için hem de e, o e, tüketiciler için hayırlı olur temenni içindeyiz. Yani birlik olarak her bağlamda bize destek versinler. Bu bizim ikinci dönemimiz. Yani biz arıcılarımızdan, tüketicilerimizden destek bekliyoruz. Yani e, her zaman bizimle beraber bu bağlamda hareket ederlerse el birliğiyle her şeyin üstesinden gelmiş oluruz. Yani onların e, gücü bizim, yani onlar bize ne kadar güç verirlerse biz o bağlamda o kadar ayakta dururuz ve onlara hizmet etmek için de var gücümüzle mücadele ederiz. İnşallah doğru bildiğimiz yolda emin adımlarla devam edeceğiz. İnşallah hem bizler için hem arıcılık camiası için hem Türkiye arıcı için hayırlı, hayırlı olur temenni içindeyiz.
Ordu İli Arı Yetiştiricileri Birliği Başkanı Akın Çiftçi, Ordu'da devlet, sivil toplum kuruluşu ve arıcılık alanında faaliyette bulunan üç bin beş yüz üreticinin ve ailesinin fedakarca çalışmasının bir sonucu olarak ortaya çıkan Balmer markasına herkesin güvenmesini ve sahip çıkmasını istedi.
Şimdi e, tabii ki gerçekten e, başından beri söylüyoruz. Yani farklı yollarla bal olmuş olsa bizim arıcılarımız Türkiye'nin farklı bölgelerine gitmezler. Biz bütün e, bizim bütün arı ürünlerimizin tamamı kaliteli. Sadece bal değil, polen, propolis, arı sütü hepsinde bir kalite var. Biz bunları üretmek için üç bin beş yüz tane arıcımız bir emek sarf ediyor. Çeliğiyle, çocuğuyla, yani zor şartlarda buna zaman ayırıyor. Belki geçimini sağlıyor ama yani gerçekten arıcı fedakar. Bizim arıcılarımız fedakarca doğadan sofraya en değerli besin maddesini üretiyorlar. Ben bu tesisten çıkan balları biz arıcılarımızdan alırken gönül rahatlığı alıp paketleyip raflarda gerçekten bunu gönül rahatlığıyla pazarlamasını sağlıyoruz. Gerçekten Balmer paketli ballara tüketicilerimiz güvensinler. Yani gerçekten güvensinler ve gönül rahatlığıyla da tüketsinler. Tüketicilerimizin e, ilk tercihinin ben Balmer olmasını tavsiye ediyorum.
Göreve geldiği iki bin on altı yılından bugüne arıcıların derdini kendine dert edinen, birlik üyeleri ve diğer birliklerle kurduğu gönül birliğiyle sorunlara çözüm arayan, şehrimizin ve ülkemizin arı ürünlerini Balmer markasıyla dünyaya pazarlayan Ordu İli Arı Yetiştiricileri Birliği Başkanı Akın Çiftçi'ye çok teşekkür ediyor, başarılı çalışmalarının artarak devam etmesini diliyoruz.